Merhaba arkadaşlar. Bugün yayın konuğumuz öğrencimiz Bedirhan'la beraber MSÜ sonrası bir söyleşi yapacağız. Kısa bir söyleşi olacak. Yaklaşık 15 dakikalık bir söyleşi olacak. Tabii bu arada öğrencimiz olan Bedirhan da MSÜ 2021 ile ilgili kendi yorumlarını söyleyecek. Evet, merhaba Bedirhan, nasılsın?
Merhaba hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İlk önce seni tebrik ederim. Bugün aslında TYT'nin ilk sınavı gibi oldu aslında, bir provası gibi oldu.
Evet.
Bedirhan bu konuda tecrübeli. Özellikle 18, 19 ve 20'nin soru sıralanışı ve sorularla ilgili olan ciddi anlamda çalışması vardı. 2020 gibi gelebilir mi diye düşünürken sınav 2021'de bayağı bir zorlayıcı geldi. Bu konuyla ilgili ne diyorsun Bedirhan? Senin yorumlarını almak istiyorum.
Benim yorumum şöyle hocam. 2018, 19, 20'de de sıralama olarak aynıydı hemen hemen.
Evet.
Seviye olarak da 2018 kolaymış. 19 ona göre biraz daha zormuş ama 20 ile 21 cidden onlara kıyasla daha zordu. Ya, paragraf olarak sanki biraz ALES'i yakalamışlar gibime geliyor uzunluk açısından.
Evet, ben de sorulara baktım.
Ya, bazı uzun soruları da vardı da.
Evet, yani zaten hep onu öngörüyorduk. Yani Türkçeden ciddi anlamda zorlayacaklar diye öngörüyorduk. Türkçe ve matematik kısmı ile ilgili biraz yoğunluk olduğu ile ilgili öngörüde bulunuyorduk. Ve problemlerle ilgili aslında biraz da yoğun bir şekilde soruların zor gelebileceği şekilde bir yorum geliyordu. İlk önce ben Türkçe ile ilgili alayım. Bu 40 soruda değerlendirecek olursan ALES gibi dedin. Özellikle bu olumsuz soru kalıpları nasıl? Seni zorladı mı?
Ya beni şöyle zorlamadı. Çünkü mesela bu bayağı bir olay olmuş. Robot kalamar sorusu vardı. Sosyal medyada çok olay olmuş. Onun gibi sorularda zaten şeydi, belli bir mantık vardı onun da. Mesela o robot kalamar sorusunda vereceğini sonda vermiş. Yani başta fazla bir şey vermemişler. Yani öyle uzundu sadece görüntü olarak uzun da çözüm olarak öyle uzun epey bir çözümleri yoktu.
Zaten uzun sorularda en son kısımda yanıt geliyor. Yani ilk başta biraz öğrenciyi orada yoruyor, yoruyor, yoruyor.
Aynen. İlk başta böyle dediğiniz gibi bilgileri vermişler. Yoğunlaştırmışlar, böyle bir dikkat dağıtmışlar. Ondan sonrasında da vereceğini vermiş geçmişler orada.
Evet, en son zaten kısmını bir kere yoğunlaşmanız gerekir diye onu söylüyor. Zaten bu paragraf taktiklerini bilen arkadaşlarımız varsa uzun sorularda en son tarafları, yani en son kısmı okudukları zaman direkt oradan gidebiliyorlar. Matematik kısmına gelince matematik nasıldı Bedirhan?
Matematiğe işte parça parça çözdüm yine. Geometrisi zor değildi. Onun dışında temel kavramlardan bir tane hatam vardı.
Yani işte nasıl desem problemleri biraz ağırdı. Yani ortanın az üstündeydi seviye olarak. Çünkü kazanım testlerine falan kısa vermişler. Bunda yeni nesil vermişler. Biraz da uzatmışlar. Hikaye, böyle hikaye falan çok katmışlar içine.
Evet. Ya bir de TYT matematikte kazanım olarak baktığın zaman iki kazanım hatta üç kazanımı bile soru içine koyabiliyorlar.
Öyle.
Matematikte zorlayıcı kısım o. Fen bilimleri nasıldı? Fen bilimleriyle ilgili düşünceleri nasıl?
Fen ile ilgili düşüncem şeydi. Yani şöyle 2018, 2019'da, 2020'de de aynı şekil AYT sorularını direkt sormuşlar. Net AYT'de çıkacak soru şekillerini. Ama bunda öyle olmamış. Bunda direkt TYT'de nasıl sorduklarsa mantık olarak aynı sormuşlar.
TYT mantığıyla.
Öyle çok zor değildi şey kimya kısmı. Biyolojide birkaç tane eleyici sorusu vardı. Fizik ama biraz sanki şeydi ya. Bana biraz ortanın üstünde geldi. Orta gibi geldi. Yani kolay gelmedi seviye olarak.
Tabii orada şimdi şöyle bir olay var. TYT konuları fazla olması, oradaki soru sayısının az olması ciddi anlamda öğrenci zorlayabiliyor. Bazen soruları orada zorlaştırabiliyorlar. Çıtayı da biraz orada arttırabiliyorlar. Ona dikkat etmek gerekiyor. Ve gelelim sayısal öğrencilerin en çok sevdiği bölüm, sosyal bölüm. Sosyal bölümle ilgili neler söylemek istiyorsun?
Ya biraz böyle KPSS, biraz böyle AYT formatındaydı.
Ha bir de sen KPSS'ye de girmiştin.
Ya
Oradaki sorular nasıl? Benziyor muydu sorular?
evet, yakındı ya. Direkt sormuşlar. Net.
Ben o konuyla ilgili kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Özellikle tarih kısmı hem KPSS olsun hem de TYT, MSÜ olsun aslında ortak konular. Biraz soruların kalıbını değiştiriyorlar. Biraz orada sorulara yorum ve bilgi noktasında orada ufak bir ayar yapıyorlar ve karşımıza sorular aslında ortak.
Evet.
O kadar da farklı bir şey değil. Özellikle coğrafya kısmında haritalar çok geliyor. Coğrafyada nasıldı sorular?
Coğrafyada bir tane bir grafikli soru vardı. Yağışlar üzerine sormuşlar. Ondan sonra bir tane Türkiye'nin nüfusuyla ilgili bir soru sormuşlar. Belli bir yıl vermişler. Nedenlerini sormuşlar.
Evet, nüfus zaten hep çıkar. Nüfus zaten hep çıkar.
Onun dışında harita, aynen onun dışında haritadan var mıydı herhalde ya? Hatırlamıyorum ya. Herhalde belki Türkiye haritası olabilir. Dünya haritasından yoktu diye hatırlıyorum çünkü.
Evet, halen Bedirhan MSÜ'nün etkisini üzerine taşıyor. Daha atamadın galiba onu, öyle mi?
Ya sosyali bayağı zordu ya. Çünkü biraz böyle yorumlara falan da baktım. Yetiştiremeyenler çok olmuş. Benim sürede sıkıntım olmadı öyle.
Tabii şeyde senin ciddi anlamda bir avantajın var. Özellikle bu turlama yöntemini çok iyi uyguladığın için orada bir vakit kazanımı oldu.
Evet yani
Ondan biraz bahsetmek ister misin turlama yöntemiyle ilgili?
Ya turlama yönteminde başlarken ilk Türkçe'de 4 soruya başladım. İki tane boş vardı herhalde. 3 de olabilir ama biraz fazla boş vardı. Ondan sonra atlayarak böyle cümle anlama kadar geldim. Zaten en son cümle anlamı 22-23 gibi veriyor. Ondan sonra paragraflar başlıyor. Paragraflardan da akışı bozanı yapıyorum. Sonrasında matematiğe geçtim bu. Temel kavramlardır, köklü sayılardır, üslü sayılardır. Onlara kadar yaptım fonksiyona dahil, problemlere kadar. Sonrasında fiziği yaptım. Fizikten tekrar Türkçe'ye döndüm. Paragrafı da iki parçaya ayırdım. Sonra bağlamalı soruları koydum. İlk bağlamalı soruları yaptım. Bağlamadan önceki yerleri bu normal hangisi çıkarılamaz, değinilmemiştir tarzı yerlerini yaptım. Sosyale döndüm. Oradan fene geçtim, kimyasını yaptım. Matematiğe geçtim, problemleri çözdüm. Birkaç tane de geometriye el attım. Biraz hoş duruyordu sorular. Ondan sonra geçtim tekrar Türkçe'ye. Bağlamalı soruları hallettim. Sonrasında sosyalden coğrafyayı hallettim. Felsefeye baktım. Ondan sonra biyoloji bitirdim. Tekrar dil bilgilerine geldim. Dil bilgileri zaten çok zorlamamışlar. Ama bir tane hatam vardı orada da. Ondan sonra zaten geometride de ilk iki soruyu yapamadım. Boş bıraktım. Diğerlerini de yaptım. Süre olarak da 15 dakika kadar kaldıydı. Orada da dine bakmamıştım. Dine bak, dinde felsefenin kalan kısmı vardı. Oraya yaptım. Dinde hepsini yapamadım. İki tane boş bıraktım dedim. Çünkü öbürlerinden bir şeyler yine kurtarırım dedim. Dindeki sorular da direkt uzundu. Öbürlerine geçtim öyle.
Ya şey oldu sen demek ki orada bu 15 dakikalık süre ciddi anlamda senin için iyi bir kazanım oldu.
Yani o 15 dakikalık süren yine faydası oldu. Yani orada direkt şey de devam edebilirdim. Çünkü başladım 15 dakikada. Türkçe'de ilk sorudan başladım. O iki sorudan başladım, boş bıraktım. İlerli ilerliye geldim. Paragrafların ama son 5 sorusunda falan sonlarda boşlarım vardı. Onları atlamak zorunda kaldım. Çünkü matematikten işaretlemediğim yerler vardı. Böyle sonuna kadar geldiğim, devamlı bulamadığım yerler vardı. Oralara döndüm. Ondan sonra zaten son 5 dakikanız kaldı dediğinde de 2-3 soru daha çözebildim. Bitti ondan sonra süre.
Genel itibariyle baktığı zaman nasıl öğrenciler heyecanlı mıydı öyle? Diğer öğrencileri gözlemleyebildin mi Bedirhan?
Ya işte tanıdığım iki arkadaşım vardı orada. Bir tanesi etütten arkadaşımdı, öbürü de ortaokuldan arkadaşımdı. O ortaokuldan arkadaşım KPSS'ye de girmişti benimle. Aynı sınıftaydık yine. Yani bir heyecan yok gibiydi onlarda. Ama genel olarak baktığım zaman ön sıralarda falan tanıdık birkaç kişi varmış ya da artık akraba olarak mı tanıdıktı, arkadaş olarak mı tanıdıktı bilemiyorum da. Onlarda biraz heyecan var gibiydi. Yani böyle ilk defa olduk girdikleri belliydi öyle bir şey, genel bir sınava. ÖSYM'nin düzenlediği.
Evet yani evet. Dışarısı kalabalık mıydı o kadar? Nasıldı dışarıdaki şey? Veli?
Dışarı çok kalabalıktı ya. Mühendislik fakültesine girdim ben.
Evet tabii.
Etrafta kalabalıktı. Yani öğrenci sayısı kadar araç vardı zaten dışarıda. Trafik de çok fazla öyle olunca.
Evet, ben bir keresinde onunla ilgili KPSS sınavıyla ilgili Ağustos ayında, pardon Eylül ayında olmuştu. Orada inanılmaz bir yoğunluk vardı. O yoğunlukta da bir iki tane kazaya kendim bizzat şahit oldum. O zaman ben motorla gitmiştim sınava. Bir anda bir yığılma oluyor, bir anda bir kalabalık oluyor, bir anda bir trafik oluyor. İster istemez insanı bu heyecanlandırıyor. Sınava geç kalacağım, işte şu olacak, bu olacak diye. Tabii biz bu arada Niğde'deyiz. Niğde'de sınavların genel anlamda yapıldığı yer Ömer Halis Demir Üniversitesi fakülte binalarında yapılıyor.
Yine Derbent yerleşkesi var.
Evet, Derbent yeri. Zaten buralarda sınav yapılıyor. Başka bir okullarla ilgili herhangi bir organizasyon olmuyor. ÖSYM'nin sınavları üniversite çatısı altında gerçekleştiriliyor.
Evet.
Birkaç sorum daha olacak. Ondan sonra bu programımızı bitireceğiz. TYT öncesi kendinle ilgili nasıl bir geri bildirim elde ettin yani bu MSÜ sınavında? Yani şunu söyleyebiliyor musun?
Yani kendimle
Ben MSÜ'yü mesela örnek vereyim. MSÜ'de ben bunu deneyimledim ama TYT sınavına girecek olursam şu konulara çok daha önem vermem gerekiyor. Şunları daha iyi yapmam gerekiyor kısmında kendinle ilgili nasıl bir geri bildirim vermek istersin?
devam etmeyi düşünüyorum parçalamayı. Onun dışında da fenden yine aylık tekrarlarımı biraz onu haftalığa çekmeyi düşünüyorum. Daha kısa süreli olsun ya da 2 haftaya da olabilir. Çünkü 6 ünite vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum. 6 ünite vardı. Her güne bir ünite olacak şekilde dağıtayım diye düşünüyorum. Çünkü bir tane biyolojideki boşum oradan geldi öyle. İki şık arasında kaldım, işaretlemedim ondan sonra.
İki şık arasında neye kalır öğrenci?
Onun dışında Türkçeden yine efendim
Şeyi sormak istiyorum. İki şık arasında öğrenci neye kalır? İki şık arasında neye kalır?
ya bilmedi, bilmedi yani böyle net hatırlamadığı için ya da bilmediği için kalır ya.
İki tane orada problem var. Bunlardan bir tanesi konu tam oturmamıştır. İkincisi soru tipleri. Tam o soru tiplerini görmemiştir.
Evet.
Bunlar da oturduğu zaman ciddi anlamda
Ya bu soru tipi olarak değil, bu direkt şey bir hücreden veren moleküller hangisi? Oradan glikolipid vardı, fosfolipid vardı. Glikolipid boş bıraktım orada çünkü acaba mı diye aklıma takıldı.
anladım. İşte acaba dediğin yerde konu eksikliğim var, soru tipim var. Onları da halletmemiz gerekiyor. Bu arada soru analizleri Bedirhan'ın çok iyi. Şöyle artık diyor ki şu soru gelebilir, bu soru gelebilir, buradan böyle bir soru gelebilir, şöyle bir açılım olabilir. Onları biliyor ama ÖSYM bazen her sene olduğu gibi aralara böyle yeni soru tiplerini, yeni nesilleri de onları da koyuyor. Birebir aynısını yapmıyor sınavların. Arada bir güncellemeleri oluyor. İşte 2021 MSÜ'de bana soracak olursanız güncellenmiş bir sınav. Yani önceki senelerden tabii ki belli bir kalıbı var ama bununla beraber yeni nesil sorulara da artık ağırlık görüyor. Özellikle anlama, yorumlama, üst düzey düşünme becerileri dediğimiz sorular artık sormaya başlıyor. Biz orada PISA diyoruz, ALES tarzı diyoruz. O tarz sorular geliyor. Peki Bedirhan, senin başka söylemek istediğin bir şeyler var mıydı?
Bir de size bir şey konuşmuştuk ya. Bir tane matematik problemi var dedik. Üç tane içine geometri dahil etmişler diye.
Evet.
Onu işaretlemedim mi cevap da o doğruymuş zaten orada.
Şimdi bir de şöyle bir olay var.
Bir- Evet.
Ben en çok beni üzen de o. Yani sınavda yapamayıp evde yapıyorsun ya soruları. İnsanın en çok morali de ona bozuluyor. Yani o kadar sınavda uğraşıyorsun ya da sınavda biraz seni zorluyor. Eve bir geliyorsun, evde pat diye yapıyorsun. O insanın moralini bozuyor değil mi Bedirhan?
Ya o soru şöyle oldu biraz. Ondan önce iki soruyu Edirne buldum. Sonraki soruyu da Edirne buldum. İki soruyu.
Evet, konuştuğumuz konuydu.
O soruya geldim, o da Edirne çıktı.
<laughs> Dün konuştuğumuz konuydu.
Ya
Sınavdan önce bak dedim. 3 tane gelebilir arka arkaya. Bak 4 de olabilir. Bak bunu özellikle söylüyorum.
beş tane geldi arkadaşlar.
Ha, 5 de olabilir. Yani şunu söylüyoruz. Bakın buradaki en çok öğrencilerin en çok yaptığı hataların bir tanesi. Hocam şıkları ben ayarladım. Şıkları 5'e böldüm 120'de. En fazla bu kadar gelir. Bundan sonra olmaz. Sakın öyle düşünmeyin. ÖSYM bu konuyla ilgili ciddi anlamda öğrencileri ters köşe yapabiliyor. 5 tane aynı şık gelmiş değil mi arka arkaya?
Ya ben onu da biraz emin olamadım. Ama ondan öncekiler doğru mu yanlış mı hatırlayamıyorum. Çünkü Türk matematikte hatırlayamadığım için soruların cevaplarını tek hatırlıyorum. Bir de temel kavramlardan 3-5 hatırladıklarım var. Ortadaki problem yerlerinin hepsini hatırlayamadım. Mesela bir sayısal mantık şeyi vardı, onu hatırladım yaptığım şeyi.
Olabilir, olabilir. Olabilir. Yani
Onu zaten değiştirmiştim. İlk önce başka bir şey buldum. Ondan sonra ikinci turda dönmüştüm o soruya, emin olamadım. O doğruymuş zaten, ikinci doğruymuş.
bunlara tecrübedir. Zaten sınava girmek, sınavda o tecrübeyi elde etmek çok önemli. Bu sınavda şey takılmamak lazım. Sıralama ve netlere takılmamak lazım. Çünkü MSÜ sınavı Milli Savunma Üniversitesi'ne tabii.
Ya zaten 500 bin kişi falan giriyor tahminen.
Milli Savunma Üniversitesi'nin eleme sınavı olacağı için onun kriteri biraz farklı. TYT'nin kriteri farklı. O yüzden öğrenciler o konuda kendi kendine yorum yapmasınlar. Ben sıralamada MSÜ'de örnek vereyim. İşte 20 bine girdim. TYT'de de 20 bine gireceğim. Öyle bir şey söz konusu değil. Ona çok dikkat etmek lazım. Bazen tam tersi olabiliyor. Öğrenci 50 binde olabiliyor ama TYT'de eksiklerine göre asılıyor. İlk 10 bine, ilk 5 bine giren de var. Sıralama da çok iyi olan yerde olan öğrenciler de var. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Evet. Bedirhan, başka söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Evet. Ya başka söylemek istediğim bir şey yok. Yani zaten genel olarak sürede sıkıntı çekenler olmuş. O sosyal medyada gördüğüm yorumlardan ya da anketler falan yapmışlar. Ya tabii güvenilirliği belli olmazdı onların. Geniş bir kitle vardı öyle yani Türkçe için zor diyenler, matematik için zor diyenler ya da matematik kolaydı ama böyle süre yetmedi diyenler de vardı.
Şimdi senin orada bu
Yani strateji şeyi ya.
süre konusunu, sen süre konusunu çok iyi bir şekilde hallettiğin için özellikle bu turlama yöntemiyle beraber Türkçe konusuyla ilgili Bedirhan'ın şöyle bir altyapısı var. Kitap okuma noktasında çok kitap okuyan bir öğrenci ve bu sınava kadar, buradaki sürece kadar ALES sorularının tüm yıllar sorularını, hatta bir iki yıl eksik olmuş olabilir. Gene itibariyle ALES sorularını çözdüğü için yani orada bunu hallettin.
Evet, eksik var.
Bir de şöyle bir olay var. Türkçe soruları ciddi anlamda bataklık gibi görülebiliyor. Öğrenci girdiği zaman çıkamıyor sorulardan. Tekrar tekrar okuyor ve süreyi orada algılayamıyor. Süreyi algılayamadığı zaman da en sonunda şunu söylüyor. Zaman yetmedi diyor. Zaten Türkçenin buradaki asıl amacı zamanı etkin kullanması. Öğrencilerin özellikle o uzun soruları kısa süre içinde yapmaları, ortalama olarak da 1.125 dakika oluyor her soru için. Bir dakikanın altına düşmesi gerekiyor öğrencinin. 50 saniyede soruları çözmesi gerekiyor ki zaten onu yapan da Türkçeyi de halletmiş oluyor. TYT'de de büyük ihtimalle yine Türkçe soruları ve matematik soruları biraz yorum. Bu anlamda biraz zorlayıcı gelecek gibi gözüküyor. O yüzden buna çok dikkat edelim. Bir de Bedirhan'ın söylediği bir bu şıklarla ilgili olan bir konu var. Onu özellikle de söylemek istiyorum. 4 hatta 5 tane şık arka arkaya aynı gelebilir. E'ler olabilir. E'lere dikkat edin. Bu kadar E gelmez şeklinde oluyor. E gelmesinin sebebi de şu. Sınavda tüm şıkları okutmak, tüm soruyu okutmak. Yoksa soruyu okuyorsun, hemen anlıyorsun. A şıkkı olduğunu anlıyorsun. Hemen soru orada bitiyor. ÖSYM biraz ağırlıklı olarak E şıkkı yapabiliyor sorularda. Ona çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bedirhan, teşekkür ederim yorumların için.
Rica ederim hocam.
Sana TYT sınavında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Evdekilere selamlar. İyi akşamlar.